Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan toplamında dört yüz metrekare arsa üzerine iki adet bitişik nizam villa değerli arkadaşlar. Tabi bitişik olunca ikisi de ana yola bakıyor. İkisi de mustakil girişli, mustakil havuzlu. Yani mustakil havuzum var, mustakil girişim var. Kimsenin kimsenin işi yok. Tabi Sinan şu anda kameradan hem dışını gösteriyor sizlere. Ben de giriş kapıdan değil de havuz başından anlattım değerli arkadaşlar. Bölgenin en uygun villası. Yani bölgenin gerçekten en uygun villası. Tabi fiyatını da hemen söylemem gerekiyor. Değerli arkadaşlar, üç oda, bir salon, ayrı mutfak. Görmüş olduğunuz gibi güzel yüzme havuzlu ve otoparklı lüks bir villa. Fiyatı da altı milyon beş yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. altı milyon beş yüz bin Türk lirası. Komşuyla aramızdaki bulunan duvara dijital seramikler kaplanmış. Zaten bahçe duvarının üzerinde de çimçitler konulmuş. Görmüş olduğunuz gibi Sinan dış cephesini gösterdi. Şimdi biz hemen şöyle garaj kapısına doğru gidelim. Evimizin tanıtımını net bir şekilde sizlere gösterelim. Çünkü bahçe duvarları da taş duvarlarla yapılmış. Ee, bahçe biraz bakımsız kalmış. Gördüğünüz üzere toprak alanımız çok fazla yok. Ön tarafta, yol tarafında güzel bir veranda alanımız var. Tabi e, istenilirse otoparkınızı da koyabileceğiniz bir alan. Şöyle geniş bir alan. Yan taraflar tamamen bağımız kopmuş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere duvar yüksek bir şekilde yapılmış. E, şu şekilde led ışıklar verilmiş gördüğünüz gibi. Yani burada oturduğun zaman aslında gece görüşü daha güzel olur. Led ışıklar var. Buradan da mutfaktan çıkışınız var. Yani yemeğinizi hazırlayıp burada masa sandalyenizi koyup rahat bir şekilde kahvaltınızı, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Kamera güvenlik sistemlerini görüyorsunuz. Isı pompası yerimiz burada. E, iskanlı, kat mülkiyetli, e, resmi evraklarında hiçbir sıkıntı olmayan bir villadan bahsediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Çelik kapımıza doğru gidiyoruz. Hatta su sayaç panomuz da burada. Çelik kapının yanına geldiğimizde çok güzel bir çelik kapımız var. Koridor oluşuyor değerli arkadaşlar. Diğer villalar gibi değil. Hemen koridora geldiğimizde e, koridorun karşısında bir tuvalet alanımız var. Sinan kardeşim göstersin. Açık renkler, seramikler döşenmiş. Gayet de güzel. Hilton dolabı ve tuvalet alanı. Şimdi e, mutfağa geçmeyeceğim değerli arkadaşlar. Kapıyı kapatacağım. Şöyle çelik kapıyı kapattıktan sonra salon kısmına geliyorum. Salon kısmında altmışa yüz yirmi porselen seramik var. Tavan yüksekliği gayet yüksek, güzel. Ortadaki avize, televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Kamera kayıt sistemleri burada. Havuz alanına çıkış için sürgülü kapı. Bütün kapı ve pencerelerde otomatik panjur sistemlerimiz mevcut. Hatta ve hatta çift cam kullanmış. İçerisine antresit renginde karolaj bile düşünülmüş değerli arkadaşlar. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Mutfağa doğru gidiyoruz değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak demiştim. Gene zeminler gerçekten çok güzel malzemeler kullanılmış. Mutfak kısmına geldiğimizde Altı antresit rengi, üstü akrilik malzeme kullanılmış. Mutfağımızda çimstone tezgah söz konusu değerli arkadaşlar. Buzdolabı buraya, e, bulaşık makinesi hemen buraya düşünülmüş. Granit evyemiz var değerli dostlar. Fırın, set üstü ocak. Buzdolabı yerini zaten göstermiştim. Gerçekten güzel, kaliteli bir ev. E, bölgede en uygun fiyata olan bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Triplex villa demiştim. Yukarı doğru çıkarken alın kısımları Bilecik beji, üstü Mersin beji dediğimiz güzel mermerlerle basamaklar yapılmış. Gün ışığında spotlanmalar var. Alüminyum korkuluklarımız mevcut değerli dostlar. Böyle merdiven kovanında duvar kağıdıyla güzel bir süsleme, dekor verilmiş. Üst kata çıktığımızda ışık aydınlatma için güzel çift açılımlı bir pencere düşünülmüş gördüğünüz gibi. Yani merdiven kovanının tamamını aydınlatma açısından biz ne yapıyoruz? Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odasına geldiğimizde vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları değerli arkadaşlar. Burada gene ışık aydınlatma için bir pencere. Burada da ufak bir balkon alanımız var. Televizyon sistemlerimiz gördüğünüz gibi burada. İç kapılar Amerikan kapı, gayet de güzel, gayet de yakışıklı bir şekilde yapılmış. Yani hoş bir işçilik yapılmış. Zeminler, koridor ve odaların içi tamamen laminat parke düşünülmüş değerli arkadaşlar. Çamsa'nın laminat parkesi. Tabii biz ikinci odaya gitmeden bir genel banyomuz var. Sinan kardeşimle beraber genel banyonun içerisine geçiyoruz. yüz yirmiye yüz yirmi duşakabinimiz mevcut. Tabii e, otuza altmış güzel beyaz renk seramikler düşünülmüş. Vitrifiye malzemesi son derece güzel. İçeride niş yapılmış. Beyaz Hilton dolap, ledli ışıklı aynamız mevcut. Aynanın üzerinde aplik lamba, tuvalet alanımız burada değerli arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir banyodan bahsediyoruz. Şimdi ikinci yatak odasının içerisine geçiyoruz. Odaların metrekaresi yaklaşık on yedi metrekare. Yatak başları gene vavyen şeklinde. Gün ışığı ledlerimiz mevcut. Spot lambalar, ortadaki avize gayet güzel. Özellikle ışık aydınlatmaya çok önem vermiş. Hem balkona çıkış kapı, sürgülü kapı, hem e, pencerelerde özellikle de içerisine antresit rengi karolaj koyması da gayet daha güzel bir hava katmış değerli dostlar. üç oda, bir salon, ayrı mutfak demiştik. iki odamız genel banyomuzu gördükten sonra biz şimdi yukarıya e, çıkacağız. Çünkü üçüncü odamız ve terasımız söz konusu değerli arkadaşlar. Üst kata doğru çıkarken gene aynı sistemle yapılmış bir, bir merdiven kovanımız var ama üst kata çıktığımızda burada geniş bir alan e, söz konusu değerli arkadaşlar. Ne yapmış? Koridor kısmında e, güzel, güzel bir hol oluşturmuş. Holda, holü nasıl değerlendirmiş? Hemen, çünkü imar yönetmeliğine uygun yapmış değerli arkadaşlar. Meyli geliyor çatı. Buraya hem çamaşır makinesi hem termosifon yeri dizayn etmiş değerli arkadaşlar. Aynı zamanda istenilirse e, güneş enerjisi zaten var. İşte seksen litrelik termosifonunuzu buraya koyduğunuzda sıcak suyunuzu burada karşılayabilirsiniz. İkinci genel banyoya geliyoruz değerli dostlar. Hemen şöyle geçelim e, ikinci genel banyoya. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir tuvalet alanı, duşakabin. Hemen kapının arkasında da yani aynı banyoda görmüş olduğunuz gibi bir Hilton dolabımız mevcut.
Şimdi üçüncü yatak odasına geçiyoruz. Ön tarafımızda da teras söz konusu. Üçüncü yatak odamız da fevkalade güzel, geniş, ferah bir şekilde yapılmış değerli arkadaşlar. Terasa da çıkışımız söz konusu ama isterseniz burayı daha büyük yapmak isterseniz pergole atıp burayı terası buranın içerisine dahil edebilirsiniz. Şimdi teras kısmına çıkalım. Teras kısmına çıktığımızda değerli dostlar görmüş olduğunuz gibi zeminler e, gene bire yirmi e, ahşap görünümlü kalebodurlarla yapılmış. Ama tabii üstünü kapatırsanız sizin için çok daha iyi olur. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Bölgenin en uygun villasından bahsediyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize mesafesini sorarsanız yaklaşık bir buçuk kilometre değerli arkadaşlar. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgede biliyorsunuz ki her şehirde bu öyledir. Yapılaşma nereye yoğunlaşırsa fiyatlar, değerler orada o kadar daha çok artar. Sinan zaten yeni yapılan görüntüleri de gösterdi sizlere. Bizler de burada yeni bir inşaat başlıyoruz. Tabii benim gibi binlerce insan projeye başlıyor. Burası iki üç yıla daha güzel bir yer olarak düşünülebilir. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik bugün. dört yüz metrekare arsa üzerine iki adet bitişik nizam villadan bahsediyoruz. Birisi satıldı, bir tanesi duruyor. Tabii hem özel yüzme havuzu var, hem otoparkı var. üç oda, bir salon, ayrı mutfak, lüks bir villa tanıtımını yaptık. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu güzel villanın fiyatı altı milyon beş yüz bin Türk lirası. altı milyon beş yüz bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.